Herkese merhaba. Özyeğin Üniversitesi kanalına hoş geldiniz. Aday öğrencilere yönelik hazırladığımız bu bölümün, bu serinin adı Bir Bölüm Üç Açı. Bu kapsamda bölüm başkanları, mezunlar ve öğrencilerin gözünden bölümümüze, bölümlerimize dair merak ettiklerinizi cevaplamaya çalışıyoruz. Ben Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Aslı Zuluğ. Bugün Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü Bölüm Başkanı Doçent Doktor Özge Samancı ile birlikteyiz. Sizin merak ettiklerinizin cevaplarını bölüm başkanımızın ağzından dinleyeceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Aslı Hocam. Merhabalar.
Hocam, e, aday öğrencilerimizin bölümümüze dair merak ettikleri var.
Evet.
Öncelikle kim bu adaylar? Kimler gastronomi bölümünü tercih etmeli? Nasıl bir profil çizersiniz?
Ee, öncelikle <clears throat> şunu söylemek e, gerekir. Yıllardır deneyimlerime göre gastronomi bölümlerini seçen öğrencilerimizin temel olarak yemeği ve yemek yapmayı çok sevdikleri ortak bir nokta. Ee, bu bölümü hangi adaylar seçmeli? Yemek yemeyi sevmenin ve yapmanın ötesinde gastronomiyi üç yüz altmış derecede merak eden, yani topraktan tabağa kadar olan süreci merak edip bu çerçevede e, bilimsel bir eğitim almak isteyen öğrencilerimize tavsiye ederim. Hem sayısal hem sözel düşünebilen, hem mutfakta yaratıcılıklarını bu aldıkları bilgilerle dönüştürebilen adaylar için çok e, onları mutlu edecek bir bölüm olduğunu düşünüyorum.
Peki bu beklentilerle giriyorlar, bu yetkinliklerle, özelliklerle giriyorlar. Peki nasıl mezun oluyorlar? Mezun olduktan sonra hangi şapkalarla, nasıl işler yapıyorlar gastronomi mezunları?
E, <clears throat> mezun olduklarında dört yıllık lisans eğitiminin sonunda e, aynı zamanda bir de sertifikaya sahip oluyorlar. Le Cordon Bleu sertifikası. E, öğrencilerimiz tabii ki ilk başta e, şef oluyorlar restoranlarda, seçkin restoranlarda, e, beş yıldızlı otel e, restoranlarında şef ya da pasta alanında şef olabiliyorlar. <clears throat> Aynı zamanda işletme ağırlıklı bir eğitim verdiğimiz için tüm yiyecek içecek işletmelerinde e, yönetici adayı olarak çalışmaya başlayabiliyorlar. E, bununla da bitmiyor. Verdiğimiz eğitim sayesinde öğrencilerimiz gıda firmalarında, araştırma geliştirme departmanlarında gıda mühendisleriyle ya da gıda teknolojistleriyle birlikte <clears throat> reçete geliştirebiliyorlar. Eğer e, mezunlarımız içinden biraz böyle yemek kültürüne merakları varsa, yazmayı, çizmeyi, fotoğraf çekmeyi seviyorlarsa medya alanında ilerleyebiliyorlar. Çünkü gastronomi şu anda medya alanında da çok en önde olan konulardan biri. Radyo, televizyon, dijital medya, yazılı basın. Bu alanlardaki gastronomiyle ilgili programların oluşturulmasında gastronomi ve mutfak sanatları mezunları her anlamda e, mutfaktan editörlüğe kadar olan süreci yapabildikleri için çalışabiliyorlar. Birkaç tane daha ek yapayım. E, havayolu şirketlerinde uzun uçuşlarda uçan şef olabilirler. Aynı zamanda e, ziyafet organizasyon firmalarında e, çalışabilirler. Her şeyden öte bir gıda girişimcisi olabilirler. Çünkü onlara bir girişimcilik temelli eğitim verdiğimiz için gastronomi sektöründe herhangi bir alanda bir program olabilir, baştan bir ürün e, dizayn etme olabilir, bir restoran fikri yaratma olabilir. Bu alanlarda kendileri girişimci olabilir ya da danışmanlık yapabilirler.
Hocam kocaman bir palet saydık.
Evet, evet,
Aslında çok zengin bir mezun profili çiziyoruz şu anda. Bu profil bu kadar zengin olunca da bir sürü yetkinlikle bu dört yıl boyunca besleniyorlar.
evet.
Bu yetkinlikleri nasıl gruplarsınız, nasıl özetleyelim, neler öğreniyorlar bu mesleklere sahip olabilmek için?
Yetkinliklerimizi aslında ders program yapımızın içinden anlatabilirim. Öncelikle demin de ifade ettim, bir dört yıllık lisans programından mezun oluyorlar ve burada e, Bachelor of Science diploması alacaklar ve yanında ona eşlik eden bir gastronomi ve restoran yönetimi başlıklı bir Le Cordon Bleu sertifikası alacaklar. Tabii ki mezunlarımız mutfak alanında, uygulamalı mutfak alanında, mutfak sanatları alanında bir yetkinlik kazanıyorlar. Hangi alanlarda? Uluslararası mutfak teknikleri ve pastacılık teknikleri alanında, aynı şekilde Türk mutfağı alanında. Bunun yanında programımızın içinde yer alan işletme ağırlıklı derslerimiz sayesinde yiyecek içecek işletmeciliğine yönelik alanda bir yetkinlik kazanıyorlar. Ve gastronominin temel bilimleri ve sosyal boyutu alanında da yine yetkinlik kazanıyorlar. Temel bilimlerini belki biraz açabilirim. Gıda bilimi, gıda hijyeni, e, beslenme, kültür alanında da yemek kültürü ve tarihi, gıda ve sürdürülebilirlik gibi. E, gene öğrencilerimiz eğitim hayatları boyunca, yani o dört yıllık e, sürecin son iki yılında seçtikleri alan seçmelilerle biraz daha kendi ilgi alanlarına yönelik kendilerine yatırım yapabilirler. Örneğin eğer biraz sanata eğilimleri varsa ve yaratıcılık yönleri gelişmişse e, fotoğraf, e, fotoğrafçılık ve yemek stilistliği alanında bir ders alarak yetkinliğe doğru adım atabilirler. Ya da daha işletme alanına yönelmek istiyorlarsa restoran fizibilitesi dersini alabilirler.
Mezunların herhalde en büyük kaygısı mezun oldukları okul ya da mesleği yapamamak oluyor.
Evet.
Biz bu kadar geniş bir perspektif sununca sanırım bu kaygıyı ortadan kaldırmış oluyoruz.
Aslında öyle, çünkü aslına bakarsak yiyecek içecek sektörü ya da gıda sektörü ya da gastronomi sektörü çok büyük bir sektör. Hem Türkiye'de hem dünyada. Ve bu sektör içinde kendi yollarını bulup kendilerine bir gelecek çizmeleri çok olası.
Sadece şeflik olarak bakmamak gerek. Tabii ki ilk etapta en çok bunu yapıyor öğrencilerimiz. En büyük istekleri de bu ve çok da başarılı oluyorlar. Hem dünyada hem Türkiye'de, e, birçok iyi restoranda çalışıyor şu anda mezunlarımız ama onun ötesinde girişimcilik yapan, kendi mekanlarını açan ya da bir ürün, ürün geliştiren ya da danışmanlık yapan çok mezunlarımız da var.
Bu yetkinlikler için dört yıl boyunca bir akademik kadro bunları yetiştiriyor.
Evet. <chuckles>
Ee, benzetme uygun olur mu bilmiyorum ama aslında onların takım çantalarını, mesleki hayatlarına adım atarken takım çantalarını hazırlıyoruz hep birlikte.
Evet.
Nasıl bir dört yıl bekliyor? Nasıl bir akademik kadro bekliyor? Nasıl bir eğitim ders programı bekliyor? Çünkü muhtemelen bizi dinleyen adaylar da e, merak ediyorlardır. Hep mutfakta mıyız? Yoksa hep sınıfta mıyız? Bizim sınavlarımız nasıl oluyor? En çok bunu merak ediyorlar.
Doğru, çok haklısınız. Eee, her şeyden öte gastronomi ve mutfak sanatları programının interdisipliner bir program olduğunu tekrar altını çizmek gerek. Bu ne demek? Oradan açıklayalım. Gastronomi yemekle ilintili üç yüz altmış derece her konuyu içeriyor. İşletmeden kimyaya, tarihten sanata. Mutfak sanatları da işin uygulamalı kısmı. Mutfak sanatları kısmı programımızda, e, mükemmellik merkezi, mükemmelliyet merkezi adını verdiğimiz, e, mutfaklarımızda, uygulamalı mutfaklarımızda, gastroditoriumumuzda, e, uygulamalı restoranımızda gerçekleşiyor. Mutfak derslerimizin işleyiş yapısını çok kısacık anlatayım isterseniz. Öncelikle öğrencilerimiz gastroditorium adını verdiğimiz bir amfide şefin uygulamalarını izliyorlar, not alıyorlar. Bir yemeği A'dan Z'ye, e, eğitmen şefimiz yapıyor. Öğrencilerimiz notlarını aldıktan sonra o gün ya da ertesi gün mutfağa girip bu sefer onlar bu yemeği yapıyorlar. Ve eğitmen şeflerimiz onların performanslarını farklı kriterlere göre hijyen, uygulama, organizasyon, lezzet gibi değerlendiriyor. Temel mutfak uygulama derslerimiz Le Cordon Bleu müfredatında da olan dört temel ders bu şekilde gerçekleşiyor.
Bu noktada iki sorum var. Aday öğrencilerden gelen iki soru.
Buyurun.
<coughs> Bir tanesi, yaptıklarını yiyorlar mı?
Evet.
İkinci soru da e, mesela bir örnek üzerinden gidelim.
<chuckles>
Mesela tiramisu yapıyorlar.
Evet.
Öğretmeni anlattı, şefi anlattı. Sonra mutfağa geçti.
Evet.
Tiramisu'nun kremasını başkası, keki başkası yapıp sonra mı bir araya getiriyorlar? Yoksa bu bir tam bir öğrencinin sorumluluğu mu?
Hayır, hayır. Tabii onu, ııı, anlatalım. Eee, mutfak derslerimiz on altı kişilik sınıflarda oluyor. Bu zorunlu ve her öğrenci bireysel çalışıyor. Baştan sona her öğrenci tek bir ürün çıkarıyor ve bana da çok gelen bir soru var. Öğrencilerimiz hiçbir şekilde malzemeleri kendileri tedarik etmiyor. Bütün bunları biz onlara sağlıyoruz ve, eee, mutfaklarımızda eğitimleri boyunca en lüks malzemeden, istakoz mesela, en, eee, bulunabilir malzemeyi, her türlü ürünü işlemeyi öğreniyorlar. Eee, bu çok önemli. Aynı şekilde dediğiniz gibi hocanın yaptığını gastroditoriumda önce tadıyor, yani en iyi örneği, sonra kendisi yapıyor, notunu aldıktan sonra da eve götürüyor ya da tüketiyor.
Afiyetle.
E, mutfak pratik derslerimizde dört temel ders böyle. Bunun dışında bizim eklediğimiz başka mutfak derslerimiz var. Ve mutfak derslerimizin hepsini Le Cordon Bleu eğitmen şeflerimiz veriyor. Eğitmen şeflerimiz e, hepsi executive chef e, pozisyonunda yıllardır bu işe gönül vermiş, çalışmış ve artık deneyimlerini genç kuşaklara aktarmak isteyen e, hocalarımız. E, bu derslerimizin dışında iki tane de uygulamalı restoranda geçen dersimiz var. Bu derslerden bir tanesinde öğrenciler öğle yemeğini, bir tanesinde de akşam yemeğini hazırlıyorlar. Bu ders şöyle cazip çünkü öğrenci gerçek anlamda misafire hizmet etme heyecanını yaşıyor. O, o atmosferde, o saat aralığında misafirin memnuniyetini de bu, bu şekilde görebiliyor. Bu derslere eşlik eden servis dersimiz de var. Öğrencilerimiz servis nasıl yapılır restoranda öğreniyorlar. Bu çok gerekli çünkü ileride bir restoran işletecekleri zaman bu sistemin operasyonel olarak nasıl işlediğini görmek zorundalar. Bunlar uygulamalı derslerimiz. Başka Türk mutfağı dersimiz vesaire de var. Bunun dışında teori derslerimiz tabii ki sınıflarda gerçekleşiyor ama birçok dersimizde hem proje ağırlıklı uygulamalar var, bazen de tadımlar var. E, duyusal analiz odamızda peynir, zeytinyağı, bazen kahve, bazen çikolata dersin gereğine göre gıda bilimi dersimizin sonunda ya da gastronominin temelleri dersimizin sonunda öğrencilerimiz tadım yapabiliyor. Duyusal analiz yolunda bilgilerini pekiştirmek için. E, gıda bilimi, gıda hijyeni, e, beslenme derslerimiz daha çok gastronominin biraz pozitif bilimler ayağı. E, yemek ve gıda ve sürdürülebilirlik, yemek kültürü ve tarihi, Türk mutfak kültürü mirası, bütün bunlar daha çok kültürel dersler. E, hemen hemen tüm derslerimize projeler eşlik ediyor. Öğrencilerin aldıkları teorik bilgileri projelerle aktarmalarını bekliyoruz. Üçüncü ayağı ise programımızın işletme dersleri oluşturuyor. Muhasebeden, matematikten başlayıp pazarlamaya, restoran e, tesis tasarımına e, ve e, girişimcilik alanına kadar geniş bir yelpazede derslerimiz var.
O zaman bir gastronomi severi çok yoğun bir dört yıl bekliyor diyebiliriz.
Gerçek anlamda öyle. Yani zor bir bölüm, onu da söylemek gerek. Çünkü öğrenci okurken çok farklı şapkalar takıyor. Ama bütün bu formasyon sonunda ona e, yemek ya da gıdayı ya da gastronomi alanını çok farklı açılardan kavrama imkanı sağlıyor.
Peki bu keyifli, zor ama keyifli dört yıl e, bölüm başkanı olarak eminim çok komik, heyecanlı, eğlenceli bir anınız vardı. Bizimle paylaşmak istediğiniz öğrencilerle ilişkili anlatırsınız.
Aslında birçok anı var ama Anıdan ziyade her dönem yaşadığımız, hocalarımla birlikte yaşadığımız keyifli bir andan bahsetmek istiyorum ya da anlardan. Ders programımızda bizim alakart cuisine diye, alakart mutfak diye bir dersimiz var. Bu derste öğrencilerimiz baştan sona kendileri bir menü tasarlıyorlar. Reçeteleri kendileri tasarlıyorlar ve sıfırdan bir restoran konsepti yaratıyorlar. Daha sonra da bu oluşturdukları menüyü misafirlere üç hafta boyunca akşam yemeklerinde servis ediyorlar. E, alakart cuisine dersinde e, öğrencilerimizin sundukları yemekleri her tadışımda, aslında hocalarımla birlikte her tadışımızda biz çok mutlu oluyoruz, çok heyecanlanıp duygulanıyoruz. Çünkü e, üçüncü sınıfın ikinci dönemine gelmiş öğrencilerimizin geldiği o seviye e, ve yarattıkları gerçekten hem kompleks hem iyi düşünülmüş lezzetler e, bir anlamda bizi çok gururlandırıyor. Onlar da mutlu oluyorlar. Çünkü gastronominin en güzel yanı bir anlamda da e, şeflerin ürettikleri lezzetleri, tabakları misafirlere sundukları anda karşı taraftan aldıkları güzel tepkiler.
Bu tepki bile sadece bölümde okumak için iyi bir sebep aslında, değil mi?
Evet, aslında evet, çok anında o e, reaksiyonu, o etkileşimi yaratan bir alan gastronomi mutfak sanatları bölümü bu anlamda cazip.
Hocam bir sürü özellik saydık. Yurt içinde, kampüste, bölüm içerisinde öğrenciye sağladığımız faydalar.
Evet. Hı.
Biraz da yurt dışında öğrenciler için neler yapıyoruz? Bunlardan bahsedelim mi? Özyeğin Üniversitesi Gastronomi Mutfak Sanatlarına girdi öğrenci.
Evet.
Yurt dışı ile ilgili nasıl bağlantıları var? Neler yapabilir?
Öncelikle üniversitemizdeki bütün diğer bölümlerde olduğu gibi Erasmus ya da Uluslararası Değişim Programı'yla eğitim hayatlarının bir bölümünü, bir dönemini yurt dışında geçirebilirler. Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünde okuyan öğrenciler de Erasmus'ta Avrupa'ya gidiyorlar. Bunu iki türlü yapabilirler. Ya ders alarak normal bir Erasmus öğrencisi gibi gidebilirler ya da staj için gittiklerinde onu Erasmus Plus üzerinden yapabilirler. Bir bu var. İkinci olarak da ağırlıklı olarak bizim öğrencilerin tercih ettikleri yaz stajları. Bizim bölümümüzde iki tane yaz stajı var. Bunlar altmış iş günü ikinci ve üçüncü sınıfta. Öğrencilerimizin büyük bir çoğunluğu muhakkak bir stajlarını yurt dışında yapıyorlar. Ve yurt dışında yaptıkları staj yerleri de genelde bir yıldızlı ya da yıldızsız ama aynı derecede o seviyede restoranlarda oluyor. Avrupa'da özellikle bazen e, uzak doğuda staj yapan öğrencilerimiz var.
Özgü Hocam, sanırım mezunlarımızın, daha doğrusu aday öğrencilerimizin ve mezun mezunlarımızın merak ettiği soruların hepsini sordum. Sizden kapanışta iki tane tavsiye istiyorum.
Evet.
Bir tanesi halihazırda okuyan öğrencilerimiz için. Ne tavsiye ediyorsunuz bölüm başkanı olarak? Bir diğeri de aday öğrenciler. Kapının dışındalar, içeri girmek için bekliyorlar.
Evet.
Ne dersiniz onlara, ne diyelim?
Öncelikle okuyan öğrencilerimiz için küçük bir tavsiyede bulunayım. Mezun olduktan sonra o kadar yoğun bir iş hayatına e, katılacaklar ki belki de durup kendilerini dinlemek için ya da bir dergi alıp okumak için vakitleri bile olmayacak. Dolayısıyla bizimle birlikteyken kampüste bizimle daha fazla bir vakit geçirmeleri, dersleriyle daha gerçekten ilgilenmeleri ve kendilerine katabilecekleri her türlü alanda şeflerden ve bizlerden ve üniversitedeki diğer e, hocalarımızdan e, kendilerini zenginleştirmelerini tavsiye ederim gönülden. Çünkü e, bunu daha sonra isteyecekler. Ben yaklaşık yirmi yıldır e, bu alanda eğitmenlik yapıyorum. Ve bu süreç içinde fark ettiğim şu, özellikle mezun olduktan sonra beş yıl, on yıl sonra eski öğrencilerim bana mesaj atıyor, ya bilgi soruyor ya tavsiye alıyor. Yani zamanında belki çok unuttukları bazı şeyler gerekli oluyor. Aday öğrencilerimize ise tavsiyem şu, gelip bizi ziyaret etsinler, bizi yerimizde görsünler, e, Le Cordon Bleu tesislerimizi ve e, ziyaret etsinler, mutfaklarımızı görsünler ve bütün bu anlattıklarımızı bir de bizden burada dinlesinler.
Evet, daha ne diyelim? Biz sizi burada bekliyoruz. Ee, bölüm başkanımız Özge Samancı'dan dinledik hepsini. Hocam, değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Adayların merak ettiğini düşündüğümüz bize gelen soruları size sormaya ve cevaplarını aldığım için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. <laughs>
Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu'nun e, Gastronomi Mutfak Sanatları Bölümü Bölüm Başkanı Doçent Doktor Özge Samancı'dan dinledik gastronomi bölümüne dair merak ettiklerinizi. Teşekkür, tekrar teşekkürler. Eğer mezun ya da e, hali hazırda bizimle okuyan öğrencilerle ilgili onların görüşlerini merak ediyorsanız bizi izlemeye devam edin.